Herkese selam. Şimdi kardeşlerim, evimdeki e, bahçeden sizlere göstermek istediğim şeyler var. Bak şimdi burası benim bahçem arkadaşlar. Bu yan tarafı. Şimdi oraya da geçeceğiz. Heh, meyvelerimiz arkadaşlar. Bu sarı erik. Şu. Sarı erik derler. Bu vişne. Vişne zamanı geçti zaten. Bu fidanımız yeni, daha yeni geliyor. Erik bu da. Bu dostlarım armuttu. Ama bu bir şekilde bir hastalık yakaladı bunu. Bu tam meyvesi büyüyor yani ne zaman olgun yani olmaya geçti ama başlıyor dökülmeye. Ben bunu ne yaptım? Aşlattım. Burada komşumuzla da bir aşlama yaptırdım. İnşallah e, güzel bir meyve alırız ona da. Bu kayısı arkadaşlar. Yılların kayısımız bu. Bunu çok büyüdü. Kesmek zorunda kaldım. Buradan kestim onu. Neden? Çünkü bu balkona doğru gidiyordu. Şuraya. Onu kestim ama şimdi yola doğru gidiyor. Düşünüyorum ileri doğru, yani ileriki zamanlarda tamamen kesmek e, düşüncesindeyim. Neden diyeceksiniz? Burada bir erik var. Ee, o sarı eriklerden burada da var bir tane daha. Bu artık karımcalaşmaya başlamış. Ne demek bu? Bunu tutma, bir an önce ye. Yani evet. Bunu ye demek anlamına geliyor. Bu sarı erimiz şu dostlar. Bak şuradan. Bu artık sarardı. Tam kıvamında oldu. Yiyilebiliyor, yiyiniyor. Hmm. Ama arkadaşlar süper olmuş. Vallahi hava hava sıcak, güneş bunu tam olgunlaştırmış yani. Dedim biraz önceki o kayısıyı o kayısıyı keseceğim. Buraya yenisi var. Yani yeni yetişiyor. Hemen onun yanında portakalım var arkadaşlar. Portakalım var. Portakallarım yine bu sene bir bilmiyorum fazla yok. Geçen yıl bir hastalık yakalamış. Ben yoktum burada. Dallarını kestim kışın geldiğimde.
Asma var. Burada bir erik daha var. Şu. Bakalım o ne çıkacak sonuçta, ne gelecek. İşte üzüm asmamız bu. Yanında bir tane de limonum var ama bilmiyorum limon var mı yok mu bu sene hiç göremedim, ona bakamadım. Ama zannediyorsam yok galiba ya. Hiç göremedim. Dallar kırılmış, şeyler kırılmış. Tabi bakamıyoruz arkadaşlar. Bakım yok yani, bakamıyorum. Onun için dostlarım bu erikler var burada ama bu erikler de şimdi burada gölge olduğu için e, hep daha net e, rüzgar almak için şey yapmak, hep boya gidiyor bunlar. Hep uzuyorlar. Yani bunlar ne diyor? Bunlar buradan bir gün kesilecek. Bu kesin, bunu kesebilirim. Bunu kesebilirim kendim ama hmm, bu aşlama yapmış bunda. Bu da aşlamalı. Daha buradaki olmadı.